Soli, ne yapalım bugün?
Patlatalım.
Balonları mı? Hadi başla patlatmaya o zaman.
Hoş. Hoş. Bunu da patlatacağım.
Hadi hepsini patlat.
Hoş patlat.
Aferin. Tamam, bir şey olmaz, onun havası inmiş.
Bunu patlatayım.
Patlat.
Hı.
Onun da havası inmiş. Diğerini patlat.
Bunu.
Evet.
Hoş. Şimdi patlatayım.
Bana bak. Dur bekle bekle. Bekle. Neredeler?
Bu da.
Buraya bak, buraya bak. Patlat.
Bir, iki.
Evet bak, burada da balonlar var.
Bu da şimdi gibi.
Onu da patlat. Göster bana. Bana göster.
Bak.
Bak bir tane de orada var.
Bir, iki, üç.
Bir tane de orada var. Bitirdin mi?
Hemen bitirdim.
Emin misin? Kaç tane patlatmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane patlattı.
Ne?
Balon. 21 tane patlatmışız. Hepsini patlattın mı sen? Vay canına.
Bak.
Hangi renk o?
Mor.
Bu hangi renk?
Bunlar.
Evet.
Bu siyah 10, 15.
Siyah nerede? Siyah balon. Beyaz nerede? Beyaz. Beyaz nerede? Beyaz nerede? Kırmızı nerede? Sarı. Senin sevdiğin renk hangisi? Mor. Moru çok mu seviyorsun? Ben de seni çok seviyorum bebek. Şimdi çöpümüzü toplayalım mı? Hepsini yanına getir, hepsini yanına getir. Hepsini böyle yanına topla. Al hepsini yanına topla. Topladın mı hepsini Soli?
Şimdi ne yapacağım ben?
Ne yapıyorsun sen ona?
Dondurma.
Saçmalama bence, değil mi? Kameraya sallamak ister misin? Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kamera bye bye.